Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayeye hazır mısınız? Haydi başlayalım. Bugünkü hikayemiz Ali Baba ve Kırk Haramiler. Bir zamanlar ülkenin birinde Kasım ve Ali Baba adında iki kardeş yaşardı. Kasım varlıklı bir tüccarın kızıyla evliydi ve rahat bir hayat yaşıyordu. Ali Baba ise kendisi gibi fakir bir ailenin kızıyla evliydi ve kardeşinin aksine yokluk içinde yaşıyordu. Ali Baba ormandan topladığı odunları satarak geçimini sağlıyordu. Ali Baba yine bir gün ormanda odun toplarken koşan at sesleri duydu. Bir grup haydutun ormana geldiğini gördü ve korkup bir ağacın arkasına saklandı. Ali Baba onları saymaya başladı. Tam kırk kişiydiler. Kocaman bir kayanın yanında durdular. Liderleri atının yükünü boşalttı ve kayaya seslendi. Açıl susam açıl. Kaya parçası hareket etti ve içeriye doğru bir geçit açıldı. Daha sonra bütün haydutlar içeri girdiler. Bir süre sonra atlılar mağaradan dışarı çıktılar ve liderleri kayaya "Kapan susam kapan" dedi. Geçit kapandı. Haydutlar oradan ayrıldılar. Ali Baba kendi kendine bu sihirli kelimeleri söylersem acaba geçit tekrar açılır mı dedi. Yüksek sesle bağırdı. Açıl susam açıl. Kaya parçası yana doğru hareket etti ve Ali Baba içeri girdi. İçeride çok sayıda mücevher, değerli taş ve para vardı. Aceleyle bir miktar altın ve parayı aldı, mağaradan dışarı çıktı. Ali Baba eve geldiğinde para ve altınları karısına gösterdi ve yaşadıklarını anlattı. Altınları tartmaya karar verdiler ama terazileri yoktu. Ali Baba karısına Kasım'ın evine gidip teraziyi getir de altınları tartalım dedi. Kasım'ın karısı bu fakir karı kocanın tartacak neyi olabilir ki diye merak etti. Öğrenmek için gizlice terazinin altına mum sürdü. Ali Baba ve karısı altınları tarttıktan sonra karısı teraziyi geri götürdü. Ama altınlardan birisi terazinin altına yapışmıştı. Kasım eve geldiğinde karısı ona tüm olanları anlattı. Kasım durumu öğrenmek için hemen Ali Baba'nın evine gitti. Ali Baba yaşadıklarını kardeşine anlattı.
Ertesi gün Kasım mağaradaki altınları ve mücevherleri almak için ormana gitti ve kardeşinden öğrendiği sihirli kelimeleri söyleyip mağaraya girdi. Mücevher ve paradan çok miktarda aldı. Mağaradan çıkacaktı ki kapının açılması için söylenmesi gereken sihirli kelimeleri unuttu. Kasım ne kadar uğraştıysa da kapıyı açamadı. Haydutlar mağaraya geldiler. Kasım'ı yakaladılar. Onu bağladılar. Kasım akşam eve dönmeyince karısı telaşlandı ve ağlayarak Ali Baba'ya koştu. Ali Baba sabah karde Ali Baba sabah kardeşini bulmak için mağaraya gitti. Kasım bir köşede elleri ve ayakları bağlı halde oturuyordu. Ali Baba kardeşini alıp hemen oradan uzaklaştı. Mağaraya dönen haydutlar esirlerinin kaçtığını görünce çok kızdılar. Liderleri aralarından birini bu adamı bulması için görevlendirdi. Haydut komşulara sorarak Ali Baba'nın evini tespit etti ve tekrar arkadaşlarının yanına döndü. Haramilerin lideri bir plan yaptı. Katırlara kırk tane küp yükledi. Küplerin içine adamlarını yerleştirdi. Akşam olunca Ali Baba'nın kapısını çaldı. Kapıyı Ali Baba açtı. Haydut, "Ben bir yağ tüccarıyım. Beni bu akşam evinizde konuk eder misiniz?" dedi. Ali Baba iyiliksever biriydi. Bu yabancıyı evine davet etti. Misafir yağ küplerini bahçeye indirdi. Haydutların lideri adamlarına gizlice sizi gece yarısı çağıracağım dedi. Bu sırada hizmetçi tüccarın söylediklerini duydu. Hemen gidip şifalı otlar satan dükkandan bazı bitkiler aldı. Otları kaynattı ve gizlice bütün küplerin içine attı. Haydutların lideri gece yarısı dışarı çıkarak adamlarını çağırdı. Fakat hiçbiri küplerinden çıkmadı. Küpleri kontrol ettiğinde bütün adamlarının uyuduğunu gördü. Onları uyandırmak için uzun süre uğraştı. Gürültüye bütün komşular uyandı. Herkesin uyandığını gören haydutlar bir kısmı uykulu, bir kısmı uyanmış halde ormana doğru kaçtılar. Ali Baba ve karısı da bolluk içinde mutlu bir hayat yaşadılar. Çocuklar, bugünkü hikayemiz bitti. Diğer hikayeleri dinlemek istiyorsanız beni takip etmeyi unutmayın. Diğer hikayemizde görüşmek üzere.